Hastanede ziyaret ettik. Dostları, arkadaşları, sevenleri burada. Sağ olsunlar doktorlarımız ilk andan itibaren gerekli müdahaleleri, tıbbın bütün imkanlarını en üst düzeyde kullanarak gerçekleştirdiler. Şu anda da durumu ciddiyetini koruyor. Bazı ümit verici gelişmeler olduğu görünüyor ama bu konularda açıklama yapmak bizim değil, doktorların vazifesidir. Ümit ediyorum ki bu süre içerisinde dua ediyoruz, temenni ediyoruz. Gerçekten insanların hele bu olay duyulur duyulmaz herkesin göstermiş olduğu iyi niyetli gösterileri, temennileri yakinen biz de müşahede ettik. Sırrı Süreyya kardeşimiz insan olarak fevkalade iyi bir insan. Bütün insanlarla iyi iletişim kurma becerisine sahip olan birisi. İyi bir siyasetçi ve rahat bir insandı. Vatanı, memleketi seven bir insandı. Ve onun bu insani özellikleri bu hastalığı süresinde de kısa süre içerisinde de bir kere daha insanlar tarafından ortaya konuldu. Ümit ediyoruz en kısa süre içerisinde sağlıklı bir şekilde tekrar aramıza kavuşur. Dediğim gibi dua ediyoruz. Bir bekleme dönemi olacağı anlaşılıyor. Her şeyin en iyi şartlar altında, kontrol altında olduğunu söylemek isterim. En iyi şekilde de Cenab-ı Allah şifasını versin. Şafi olan Cenab-ı Allah'tır. Ümit ediyoruz, temenni ediyoruz ki kısa süre içerisinde olumlu bir sonuç alırız. Bütün ailesine, sevenlerine ve milletimize geçmiş olsun dileklerimi ifade ediyorum. En kısa zamanda aramızda görmeyi ümit, temenni ediyoruz. Bunun için de dua ediyoruz. Peki, çok teşekkür ediyorum. Yani onları açıklamak bana düşmez. Evet, evet. Kolay değil. O da beraberdik içeride şimdi. Kolay değil. Hakikaten zor bir tablo buraya gelmesi. Ameliyatlar son derece başarılı bir şekilde yapıldı. Bekleyeceğiz, sabırla bekleyeceğiz ve dua edeceğiz. Peki, çok teşekkür ediyorum.